Sevgili izleyenler, Türk Haber ekranlarına hoş geldiniz. Ben Damla Durmaz. Günlerden 5 Eylül Pazartesi ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Yanımda konuğum var. Hemen konuğumu takdim etmek isterim. Akademisyen Özgür Özcan bizlerle. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Hemen piyasalarla başlayalım. Ardından sorularım olacak. Öncelikle para piyasaları, ardından da altın piyasasını ekranlarınıza getireceğiz değerli izleyenler. Para piyasalarına baktığımızda dolar güne 41,2 lirayla, euro ise 48,2 lirayla başladı. BIST 100 endeksi 10.879 puanda ve Bitcoin'e baktığımızda 111.519 dolarla yükselişte olduğunu görüyoruz. Ardından altın piyasasını da ekranlarınıza getirelim. Bakalım gram altın güne ne kadarla başlamış? 4716 lirada görünüyor. Bu da bir yeni rekor, hocamla az sonra değerlendireceğiz. Çeyrek altın 7710 lirada, tam altında 30.820 lirada ve ons altına baktığımızda 3556 dolarla güne başladığını görüyoruz. Hocam altında büyük bir yükseliş var. Uzun zaman sonra ons altın 3500 doların üzerine çıktı. Gram altında 4700 lira sınırını aştı. Yukarı yönlü bir trend var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii malumunuz bu hafta borsa sert bir düşüşte, altında ciddi anlamda bir yükselişle haftaya başladı. Tabii bunun nedenlerine bakacak olursak malumunuz hafta içi olan gelişmeler ve piyasaların belirsizlikleri sevmemesi. Yani ABD'de hala FED krizi devam ediyor. Rusya ve Ukrayna savaşında barışın gelmemesi ve gecikmesi ve bu anlamda da ciddi anlamda Trump'ın bununla ilgili ciddi söylemleri, Çin-Tayvan gerilimi, Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret savaşları, bunların hepsine baktığınızda ortak yönleri riski artırıcı ve belirsizlikleri artırıcı. Piyasa belirsizlikleri ve riski sevmiyor. Şimdi böyle
Hocam bu konuda ben Goldman Sachs'ın açıklamasına değinmek istiyorum. Önemli bir yatırım bankası iddialı bir tahminde bulundu. Fed'e olan güven sarsılırsa ons altın 5000 doları yükselebilir, 5000 doları görebilir dedi. Bunun Lisa Cook'la da ilgisi var sanırım.
kesinlikle öyle. Orada şu anda şu bekleniyor. Yargının vereceği karar, Lisa Cook'la alakalı yargının vereceği karar bekleniyor. Tabii önceki programlarımızda Goldman Sachs'la ilgili şöyle bir tahmin, yani ciddi bir otoritedir piyasada altınla alakalı. İşte yıl sonunda 3700 dolar, daha önceki söylemlerinde beklentileri böyleydi. 3700 dolar, 2026 yılı içerisinde de 4000 dolar seviyeleriydi.
Fakat biraz önce bahsettiğiniz gibi yani ciddi ciddi altın riski seviyor. Risk olduğunda hemen yatırımcı altın güvenli liman kapısını açıyor. İşte tabii bizim ülkemizde de klasik bir davranış bu. Yani borsayla altının ters yönlü ilişkisi var. Riskler arttıkça borsa ne kadar düşüyorsa altın da o anlamda çıkmaya başlıyor diyebiliriz. Bunların ortak özellikleri bu.
Hı hı.
Fakat önümüzdeki dönemde bizi ne bekliyor bakacak olursak? Tabii önümüzdeki dönemde 11 Eylül'de biliyorsunuz Merkez Bankamız faiz açıklamasını yapacak.
Evet.
Eğer faiz indirimi alırsa ki şu anda beklentiler 300 baz puandan 200 baz puana kadar indi. Yeni açıklanan enflasyon verileriyle birazdan zannedersem onu da konuşacağız, konularımızdan bir tanesi.
Evet.
Tabii böyle olursa faizler yine de düşse bile normal ekonomide uluslararası faizlerin bir tık üstünde olduğu için yabancı yatırımcıyı çekebilecektir. Yabancı yatırımın çekilmesi borsayı arttıracak. Faizlerin düşmesi yatırımcılar için altına tekrar bir gidişi öngörecek.
Hı hı.
Tabii enflasyondaki düşüş rakamları, Bakan Bey'in açıkladığı gibi 14 aydır sürekli düşüşte.
Evet hocam, enflasyon demişken o zaman enflasyonla ilgili yorumunuzu sorayım. Ben rakamları aktarayım.
Evet.
Ağustos ayı enflasyon rakamı %2,04 oldu. Yıllık bazda ise %32,95 olduğunu görüyoruz.
Evet.
15 aydır kesintisiz düşüş sürüyor. Ayrıca yıllık enflasyon da 45 ayın en düşük seviyesinde. Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefini de biliyoruz ki %24. Zaten Başkan Fatih Karahan da %29'un altında olacağını sıkça vurguluyor. Sizce bu hedef tutar mı?
Şimdi şöyle, enflasyon rakamları tabii hafta içinde açıklandı. Orada ciddi satır aralarında hem vatandaşı ilgilendiren hem bizleri ilgilendiren, yani ekonomik verileri ilgilendiren ciddi veriler var.
Hı hı.
Şimdi enflasyon verileri hem vatandaşın reel gelirini etkilerken hem de politikalara da yön veriyor. Şimdi mesela biraz önce bahsettik, 11 Temmuz'da Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı bu enflasyondan etkilenecektir kesinlikle. Enflasyon verileriyle ilgili özellikle birkaç kalem aldım. Lütfen bunları söylemek istiyorum.
Tabii.
TÜFE'de yıllık artışımız 32.95'e vardı.
Evet.
Biraz önce bahsettiğiniz gibi. Aylık 2.04 bir artışımız var. Yurt içi üretici fiyatlarındaki, yani üreticilerin kullandığı ara malları, yatırım malları, mamuller, yarı mamuller, onda %25 bir artış var ki bu maliyetleri çok etkiliyor. Aylık da %2.48'lik bir artış. Ana harcama grupları. Bunlar enflasyon etkileri yüksek ve özellikle de vatandaşın cebini direkt etkileyen kalemler. Nedir bunlar? Alkolsüz içecekler ve gıda.
Devamında işte konut, devamında ulaştırma, devamında eğitim giderleri, biliyorsunuz okullar da açılacak, tam dönemine geldi. Şimdi bunlara baktığımızda enflasyonun üzerinde bir artış görüyoruz.
Evet, pazartesi günü açılıyor.
Şimdi bu enflasyonun üzerindeki bir artış olması, enflasyon rakamları düşse bile vatandaşın cebine yansımasını geciktiriyor ve hissedilmesini azaltmaya başlıyor. Sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Şimdi enflasyon rakamlarının toplama etkisi ne olacak? Faiz politikalarını hemen etkiledi. 300 baz puan beklentiden 200 baz puan beklentilere kadar faiz otoritelerinin söylemi buraya kadar düştü. Enflasyonda yavaşlama rağmen biraz önce bahsettiğim ana kalemlerdeki artışın vatandaşın cebindeki hissedilmeyi azalttığı görülmekte. Yurt içi üfe rakamlarının %25'e varması maliyetlerde ciddi bir artışa da sebep oluyor. Fakat şunu şöyle söyleyelim. Şimdi enflasyonu sebeplerine göre biz ikiye ayırıyoruz. Arz enflasyonu ve talep enflasyonu olmak üzere. Şimdi talep enflasyonu malumunuz mal ve hizmetlere olan talebin artmasıyla birlikte fiyatlar genel seviyesinin artması. Arz enflasyonu ise üreticiden kaynaklanan, yani maliyetlerin artmasıyla birlikte üreticinin maliyetlerinin artmasıyla malların fiyatlarının artması. Şimdi bu iki enflasyonu da sıkı para ve maliye politikalarıyla zaten talep enflasyonunu biliyorsunuz bir düşüş, dezenflasyon sürecine girdik. Arz enflasyonu da kısabilirsek bu da nasıl olacak? İşte aklımıza gelen hemen teşvikler ve sübvansiyonlarla bu maliyetleri de biraz daha düşürebilirsek enflasyonu önümüzdeki dönemlerde daha da düşeceğini söyleyebiliriz. Sorunuza geldiğimiz zaman Merkez Bankası Başkanımız Fatih Karahan ve Maliye Bakanımız Şimşek'in açıklamaları var. Bu sıkı para ve maliye politikalarını kesinlikle kararlılıkla sürdürdüklerini söylüyorlar. Ara hedefi %24 koydular. Yıl sonunu bir aralık verdiler. %25 ile 29 arası.
Evet.
Bu aralığı tutturabileceklerinden şu anda emin. Konuşmaları da bize bunu yansıtıyor. Veriler de bize bunu gösteriyor. Ben de %29'un altında olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hocam ben şunu da sormak istiyorum. Şimdi Ağustos enflasyonu için gıda ve eğitim kalemlerinin öne çıktığını söyledik. Pazartesi günü okullar açılıyor. Elbette eğitim masrafları, kırtasiye masrafları arttı.
Evet.
Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da gıda fiyatları için zirai don ve kuraklığa vurgu yapmıştı. Bu enflasyonu asıl yükselten nedenler bunlar Ağustos ayı için. Peki bunlar Eylül ayına da yansır mı? Yine beklentilerin üzerinde gelir mi Eylül ayı?
Şimdi şöyle, yani bizde konjonktürel durum var. Konjonktür dalgalanma anlamında söylediğimiz. Bazı dönemlerde bazı sektörlerin fiyatları artarken tabii güncelliğini koruyor. İşte turizm fiyatları nasıl yaz aylarında daha fazla, kış aylarında daha düşük. Eğitim fiyatları da maalesef bu aylara geldiğimizde kendini hissettiriyor.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Konut fiyatlarının biraz biraz sonra zannedersem konularımızdan bir tanesi de o.
Evet.
Konut fiyatlarının, gıda fiyatlarının toplam enflasyona yansıması yıllık bazda %8'lere yanaştı. Yani mesela %29 gerçekleşirse enflasyonumuz, bunlardan %8'i konut fiyatlarından, %8'i gıda fiyatlarından, %16'sı toplam buradan geliyor zaten. Ve devamında dediğiniz gibi eğitim. Bunların süreklilik sağlayacağını düşünmüyoruz. Ama bu sene bazında tabii ki dışsal etmenler, biraz önce bahsettiğiniz zirai, don ve eğitim harcamalarının eğitim gündemine gelmesiyle, dönemine gelmesiyle birlikte artması tabii ki tek seferliğe binaen olsa arttırıyor.
Kuraklık.
Ama ilerleyen zamanlarda bu kalemlerde biraz daha olsun hafifleme bekliyoruz.
Peki hocam, enflasyonu yükselten bir başka kalemde konut dedik.
Evet.
Buradan kira tavan sınırına geçmek istiyorum. Öncelikle dilerseniz izleyicilerimize bunun nasıl belirlendiğini hatırlatalım. Bundan 2 yıl önce 1 Temmuz 2022'de yürürlüğe giren %25 zam sınırı vardı aslında. Ev, iş yerleri dahil değil, sadece evler için geçerliydi. Bu 2 yıl yürürlükte kaldı. 1 Temmuz 2024'te yürürlükten kaldırıldı. Bu tarihten itibaren de enflasyona göre kira tavan sınırı belirleniyor. Şimdi Ağustos enflasyonu belli olunca haliyle Eylül ayı kira artış sınırı da belli oldu. %39,62 olduğunu görüyoruz. Geçen ay bu rakam 41,13'tü. Aslında gitgide kira artış hızı yavaşlıyor ama enflasyon rakamıyla da arasında büyük bir fark olduğunu görüyoruz. 7 puanlık bir fark var. Yıllık enflasyon yaklaşık %33, kira tavan sınırı ise yaklaşık %40. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu makas gitgide kapanır mı?
Şimdi şöyle, yani tabii barınma Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde de olduğu gibi ilk sıralarda yer alan en temel ihtiyaçlardan bir tanesi. Bu alandaki gelişmeler hem enflasyonu hem vatandaşın da cebini ilgilendiriyor. Şimdi biraz önce bahsettiğiniz gibi ben de şöyle bir geçmişe yönelik nereden nereye geldi kira zam artışlarını şöyle bir bakarsak yakın tarihe rakamlar tabii bize birkaç bir şey ifade edecek. Şimdi 2020 yılında tüketici fiyatlar endeksi 12 aylık ortalamayla belirleniyor malumunuz kira artışları %14.6 idi.
Evet.
2021 yılında bu oran %36'ya çıktı. Tabii pandeminin etkisi, biliyorsunuz yaşanan deprem gibi felaketlerin etkisiyle ekonominin sıkıntıya girmesiyle enflasyon çok yüksek rakamlara ulaşmaya başladı. 2022 ile 2024 arasında biraz önce bahsettiğiniz gibi %25'lik bir kira zammı sınırımız var.
Evet.
Bundan sonra tekrar bunu kaldırdıktan sonra Eylül 2024 itibariyle enflasyon rakamıyla birlikte %63'lere varan bir kira artışı oldu. Şu anda biraz önce bahsettiğiniz gibi günlük %39.62 oldu. Tamam, kira artış hızında bir yavaşlamayı rakamlar bize gösteriyor. Fakat şu anda biraz önce bahsettiğimiz enflasyon kalemlerindeki konuttaki yüksek artış %53, %54'lere varıyor. Bu Yine kamçılıyor kira artışlarındaki yasal sınırın üzerine çıkmasını sağlıyor.
Hı hı.
Bu artıran nedenlerden bir tanesi. Şimdi kira artışlarını yukarıya doğru çıkmasını, daha da fazla artmasını engelleyen bir iki tane şeyden bahsedebiliriz. Bunlar dezenflasyon süreci.
Tabii.
Tabi biliyorsunuz enflasyon indikçe ortalama da düştüğü için TÜFE'nin kira artışlarını sınırlandırıyor yukarıya doğru. Yasal düzenlemeler, biraz önce bahsettik, yani piyasanın boş olmadığını, tamamen serbest olmadığını yasal düzenlemelerle bunu sağlayabileceğimizden bahsetmiştik. Peki sonuç olarak şöyle diyebilir miyiz? Kira artış hızının düşüşünü, yani artış hızını sürekli hale sağlamak için, yani düşürebilmek için neler yapmalıyız? Tabii enflasyondaki düşüş süreci sıkı para ve maliye politikalarıyla birlikte bunu tekrar sınırlayacaktır. TOKİ projeleri, sosyal konut projeleri, eğer bunlarda artış olursa, malumunuz Bakan Bey açıkladı, 300 bin konut yapıldığından bahsettik.
Evet.
Bu yapılabilir bir ortamda şu anda. Kira düzenlemeleri, inşaat maliyetlerini düşürecek teşvik ve uygulamalar, yani sadece ekonomik veriler değil de devletin de içinde olduğu, aktif rol oynadığı bir proje kapsamında bakarsak kira artış hızlarını düşürebilmek hiç de zor olmayacağı benziyor.
Zaten enflasyona paralel olarak her ayda düşmeye devam ediyor. Hocam isterseniz kısa bir de hesap yapalım izleyicilerimiz için daha açıklayıcı olsun.
Malumunuz.
Ben şu an kiracıyım, 10.000 lira kira ödüyorum ve bu ay kira kontratım bitti. Yeni bir sözleşme yapacağım. Kaç dedik? 39,62. 10.000 lira ödüyorum. En fazla ne kadar kira ödettirebilir bana ev sahibi?
Yani yuvarlak bir rakam yapalım seyircilerimiz de anlayabilmesi için.
Evet.
39.62 %40 olarak alırsak eğer 10 bin lira bir kira bedeliniz varsa 14 bin lira en fazla tavanı, yani 4 bin liralık bir zam yapabilecek.
Hı hı.
%40'ı buna tekabül ediyor.
Bunu aşan ev ve iş yeri sahipleri için de sanırım hukuki süreç başlıyor.
Tabii ki hukuki yollar her zaman onlara açık.
Hı hı. Peki hocam, buradan da özel yurtlara geçebiliriz. Pazartesi günü okullar açılıyor dedik. Üniversite tercih sonuçları da açıklandı. İl dışına yerleşen öğrencilerin yurt maratonu başladı. Şimdi ben büyük şehirlerdeki fiyat aralıklarına biraz baktım. Elbette şehir, oda tipi ve hizmete göre de değişiyor. İstanbul'da tek kişilik bir yurt odası 20 bin ile 70 bin lira arası değişiyor. 70 bin liraya kadar yurt ücretleri olduğunu söyleyebiliriz. Başkente baktığımızda ise yine tek kişilik 26.500 ile 65.000 lira arasında. İzmir'e baktığımızda 20.000 ile 46.000 lira arasında olduğunu görüyoruz. Bu rakamların hepsi tek kişilik yurt odaları için geçerli. KYK fiyatlarına da baktım. 517 liradan başlıyor. Kademe kademe 855 liraya kadar yükseliyor. Arada uçurum gibi bir fark var hocam. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özel yurtlar için bir sınırlama var mı? Bunu merak ediyorum.
Şimdi bunda benim yaşanmışlığım da var, biliyorsunuz ben de bir eğitim kurumunda yöneticilik yapmıştım.
Evet.
Üniversitede. Şimdi bu anlamda baktığımız zaman tabii ki arz talep dengesizliği burada hemen kendini gösteriyor. Şimdi arzdaki azlık ve talepteki fazlalık tabii ki bu fiyatların birdenbire yükselmesine neden olan etmenlerden bir tanesi. Tabii enflasyonist baskılarla talebin de bu yönlü olması ve kira ve konut maliyetlerinin artması, prestij ve konum faktörleri. Yani şimdi üniversiteye yakın yerlerin çok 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 ücretlerinin artması, böyle prestijli ve konumların olan yerlerin daha da artması yurt fiyatlarını arttırıyor. Peki yüksek yurt fiyatlarının sonuçları ne? Şimdi tabii aile bütçesine çok büyük bir yük getiriyor. Ve bazı yurt fiyatları biraz önce bahsettiniz, işte İstanbul gibi büyük şehirlerde yıllık 600 bin ile 800 bin arasına kadar dayandı. Bu da neye neden oluyor?
Yani neredeyse bir üniversitede ücret aslında yıllık.
Tabii öğrencinin eğitim masrafları, yani öğrencinin yıllık eğitim masraflarını geçmeye başladı ciddi anlamda.
Bunu da geçen programda konuştuk.
İkincisi, öğrenciler daha ucuz alternatiflere kaçmaya başladılar. Nasıl birlikte yaşam evleri gibi, aile yanında kalma tercihleri gibi, uzak semt tercihi gibi. Tabii bu da ne gibi sorunlara yol açıyor? Güvenlik sorununa yol açıyor. Bunun yanında ulaşım ve uyum sorununu da birlikte getiriyor. Çözüm önerilerimiz ne? Tabii biraz önce bahsettik. TOKİ gibi, emlak konut gibi projelerle KYK yurtlarının çoğaltılması. Devletimiz bu konuda ciddi başarı elde etmiş durumda. Şu anda yurtlar ciddi anlamda yeterli olmasa da baya baya bir artış.
Evet.
İsterseniz önümüzdeki programlarda.
Sizin üniversitede de hatta hala inşaat aşamasında.
Evet, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi, orada da şu anda Devlet Üniversitesi, orada da bir yurt tamamlanmak üzere. Bunun haricinde devlet yurt kapasitelerinin arttırılması, üniversite işbirlikleriyle özel yurtların bir şey imzalaması olabilir. Denetim mekanizmalarının artmaları, yüksek fahiş fiyat getirenlere, yani bu anlamda denetim mekanizmalarının arttırılması.
Aslında aynı kira sınırında olduğu gibi 2 yıl yürürlükte kalmıştı ya %25 sınır. Yine bunun gibi bir sınır olsa öğrenciler için çok daha rahat olur sanırım.
Evet, evet. Kesinlikle vergi ve teşvik düzenlemeleri de gelebilir. Çünkü şimdi yurt sahipleri açısından baktığınızda da bu konuya şu gelecektir. Yani enflasyonun olduğundan, işte biraz önce bahsettik gıda fiyatları ve diğerleri. Çünkü bizim yurtlarımızda sadece kalma fiyatı yok. Onun yanında biliyorsunuz işte temel ihtiyaçlarıyla ilgili de hizmet verdikleri için hepsinin de içine.
Evet. Kesinlikle.
Yani sadece şöyle anlaşılmasın, işte kira bedeli gibi bazen algılanıyor. Sadece öyle değil. Tabii içinde işte internetinden tutun, temel ihtiyaçlarından tutun.
Hocam faturaları genelde dahil oluyor ama yemek çoğunda dahil olmuyor. Mesela dedim ya tek kişilik bir oda 70 bin lira.
Evet.
Buna yemek dahil değil mesela. Sadece kalma, barınma ücreti.
Yani son zamanda ben de takip etmemişim, oldukça artmış.
Evet.
Ben de bu rakamları görünce dediğim gibi yani 600 bin, 800 bin. İşte bunlarla ilgili de devlet belki şöyle yapabilir. Yetersiz kalınan iller var. Bazı illerde bu yeterli. Bu sayımız yeterli. Biraz önce bahsettik.
Ciddi anlamda oralara yatırım yapılmış KYK düzeyinde ama yetersiz kalınan illerde belki vergi indirimleri, teşvikler, desteklemeler, sübvansiyonlar gelirse yurt sahipleri de maliyetlerini azaltabilirler ve böylelikle öğrenciler de refaha ulaşabilirler. Hepsine buradan da başarılar diliyorum yeni yıl dönümünde.
<laughs> Başarılar diliyoruz. Pekala hocam, ağzınıza sağlık. Değerli izleyenler, enflasyon, kira artış sınırı ve özel yurtları konuştuk, piyasaları değerlendirdik, altın yükselişini değerlendirdik. 11 Eylül Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bunu da pazartesi günü tahminleri, beklentileri yine Özgür Hocam'la konuşacağız. Cuma günü de açıklanan kararı değerlendireceğiz. Ekonomi gündeminin sonuna geldik. Hoşça kalın.